Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar. BULEY TV kanalına hoş geldiniz.
Ben Leyla.
Ben Mecnun, kameramanlarımız.
Aslı ile Kerem.
Bugün bizim ilk videomuz olduğu için eğlenceli bir giriş yapmak istedik. Ve şimdi eğer hanımefendi eğlendiyseniz çok, geçelim bence. Çocuk eğlendiriyoruz. Tekrardan merhaba. Bugünkü videomuzda öncelikle kanalımızı tanıtarak ve kendimizi tanıtmadan başlayacağım. Ve kanalımıza neler yapacağımızı anlatacağız. Benim adım Tayyip.
Ben Leyla.
99 doğumluyum. 19 Temmuz'da İstanbul'da doğdum.
2002 doğumluyum. 15 Mayıs'ta Çerkezköy'de doğdum, Tekirdağ'da.
Biz bu kanalı açma sebebimiz aslında kendisi benim kız arkadaşım oluyor. Kendimize bir anı olarak ya da eğlenceli bir şeyler bırakmak için bu kanalı açmaya karar verdik. Ve eğlenceli şeyler, eğlenceli içerikler, farklı farklı şeyler bularak bunları sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Bu konuda da bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, sevdiğimiz insanların yanımızda olduğunu biliyoruz. Ve bize gerçekten destek olacaklarına dair sözlerini de alıyoruz. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Şu anda Tekirdağ Marmara Ereğlisi'nde oturuyoruz. Meslek lisesi öğrencisiyim.
Ben de İmam Hatip öğrencisiyim öncelikle.
Arkadaş <laughs> konuşamam. Öyle.
Ve bu videoda yapacağımız içerikler şöyle anlatayım size. Arkadaşlarımızla eğlendiğimiz zamanlar zaten bunları video haline getiriyorduk ama bunu sizlerle paylaşmayı da düşünüyoruz. Kendileriyle gerçekten çok eğleniyoruz. Çok eğlenceli insanlar. Ama ısırma. Niye? Tamam, sakin, sakin. Tamam, sakin. <laughs> Devam et.
Kalkmasaydın çok güzeldi.
Kanka durdurma, ya, eğlensin o kendilerini.
Durdurmadım zaten.
Getireceğim. Gel otur.
Bir şey yapmaz. Korkma bu arada. Devam.
Kıskanıyor, onu kıskanıyor.
Hı hı.
Tamam. Farklı farklı oyunlar oynamayı düşünüyoruz. Farklı farklı içerikler bulmayı düşünüyoruz. Aklımızda farklı farklı şeyler. Genelde biz Instagram'da zaten benim bir tane videom vardı. Onunla alakalı birkaç tane daha video arkadaşlarımızla toplanıp çekmeyi düşünüyoruz. Yani sizlere daha güzel, daha kaliteli içerikler yapacağız. Tabii inşallah yapabilirsek. Bu videodan sağ çıkarsak. <laughs> Evet Leyla Hanım.
Şimdi
Evet, kendisini anlatacak bir şey yok. Çok heyecanlıyız, çok stresliyiz.
bak.
Bu videoyla alakalı hani ilk videoda bile böyle oluyorsa hani devamında neler olacak bilmiyorum. Zamanla alışacağımızı düşünüyorum. Kendisi zaten normalde de utangaç bir insan. Yani yavaş yavaş alışacağını düşünüyorum. Kamera arkası arkadaşlarımızdan Kerem ile Aslı var. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum bugün yanımızda oldukları için.
Teşekkür ederiz.
Dur. Lan o kadar da değil lan.
Tekrar olsun.
Evet, izin vermiyorlar. <laughs> Lan. Sana bir neden mi? Video başladı mı? Tekrardan merhaba. Köpeklerden, küçük dostlarımızdan dolayı videomuzu biraz bölmek zorunda kaldık. Arkadaşlar biraz oynamak istedi. O yüzden dolayı. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve bu videomuzda yanımda olduğunuz için genelde arkadaşlarımıza. Videonun zaten içeriklerini zamanla kendiniz göreceksiniz. Kendiniz izleyeceksiniz. Bizle beraber eğlenmenizi diliyorum ben de.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de çok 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 teşekkür ederim hepinize. <laughs> Konuşamadım. Ben de çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdiden izlediğiniz için ve kanalımıza isterseniz abone olup beğenebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Hani unutmuşsunuz, unutmamışsınız gibi öyle klişelere girmeyeceğim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ve herkese iyi günler diliyorum.
See you later.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.